31 Mart yerel seçimlerine bir aydan az bir zaman kaldı. Seçime doğru ilerlerken en önemli gündem maddelerinden biri şüphesiz ki tanzim satışları.
Şimdi diyorlar ki bak şimdi yine kuyruklar var. Bay Kemal, bizim kuyruklar yokluk kuyruğu değil, bizimki varlık kuyruğu.
Tanzim satışları varlık kuyrukları mı, yokluk kuyrukları mı belli ki daha çok tartışılacak. Bilinmeyenlerin bugünkü bölümünde ise yıllardır her seçim öncesi iktidar partisi tarafından gündeme getirilen gıda kuyrukları ile İkinci Dünya Savaşı yılları hakkında konuşacağız. Öncelikle İbn Haldun'un tarih perspektifine değinmemizde fayda var. Çünkü olaylara bilimsel tarih penceresinden bakmamız gerekiyor. İbn Haldun bundan 650 yıl kadar önce tarihin sadece olayları nakletmekten ibaret olmadığını söylemiş ve tarih biliminin doğuşunu haber vermişti. Tarihçi her olayın nedenlerini, olayın yaşandığı dönemi ve her bilginin kaynaklarını derinlemesine bilmeliydi. Geçmişte yaşanan olayları doğru bir şekilde anlamak için bilimsel tarih perspektifine bağlı kalmak durumundayız. 18 Mart Pazartesi günü Sözcü Gazetesi yazarı Sinan Meydan bir yazı kaleme aldı. Milli Korunma Kanunu'na dönüş, İnönü'nün ahı başlıklı yazı dönemin şartlarına dikkat çekiyor ve bugünkü tanzim satışlarının aslında adı konulmamış bir karne uygulaması olduğunu söylüyordu. AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan neredeyse her seçim öncesinde şöyle diyor. İnönü zamanında ekmek karneyle dağıtıldı, tek parti döneminde kuyruklar vardı, CHP halkı yokluğa mahkum etti. Fakat İnönü zamanında ekmeğin karneyle dağıtıldığı ve kuyrukların oluştuğu dönem İkinci Dünya Savaşı yıllarıydı. Zorunlu savaş ekonomisi nedeniyle Türkiye'de bir süre dünyanın başka yerlerinde de olduğu gibi karne uygulamasına geçilmiş ve ister istemez kuyruklar oluşmuştu. Sinan Meydan bir tarihçi olarak gıda kuyruklarını ve Milli Korunma Kanunu'nu anlattığı yazısında her zaman yaptığı şeyi yapıyor. Yalnızca olayları nakleden bir tarih anlayışını benimsemiyor. Ekmek kuyruklarını anlatırken tarihi bilimsel bir perspektifle ele alıyor. Peki medya mensupları bu perspektife uygun hareket etmediğinde ne oluyor? İşte soruya cevap niteliği taşıyan iki örnek. Halkın ekmeğe bile muhtaç olduğu o yıllar İkinci Dünya Savaşı yılları ve mecburi olarak savaş ekonomisi uygulanıyor. Üretim yapan insanların büyük bir çoğunluğu silah altına alınıyor ve buğday üretimi düşüyor. Buğday üretimini kontrol altına almak için 13 Ocak 1942'de karne uygulaması başlatılıyor. Türkiye 2. Dünya Savaşı esnasında sanayisi gelişmiş bir ülke olsaydı bu durum ülkede üretimin artmasına sebep olabilirdi.
Tıpkı ABD'de her iki dünya savaşında da olduğu gibi. Fakat Türkiye ekonomisi büyük ölçüde tarıma dayalı olan bir ülkeydi ve çoğu köylü olan 1 milyondan fazla insan askere alınmıştı. Genç Cumhuriyet'in savaşa katılmaması mutlak suretle gerekliydi. Fakat bunun illaki bir bedeli olacaktı. Türkiye'nin 1939-1945 yılları arasındaki süreçte başlıca iki hedefi vardı: İşgale uğramamak ve savaşa girmemek. Bu yüzden Türk yöneticiler eğilimleri veya ideolojileri ne olursa olsun Numan Menemencioğlu'nun deyimiyle aktif tarafsızlığı sürdürmeyi hiçbir şekilde ihmal etmedi. Türkiye yine de her an savaşa girecek gibi hazırlıklı bir politika izlemek zorundaydı. Türkiye bu dönemde ulusal çıkar kavramını en çıplak biçimde uygulayarak ayakta kalmayı başardı. Şüphesiz ki bunda en büyük pay bir ihtiyat ve dengeler üstadı olan İsmet İnönü'ye aitti. Savaşın getirdiği kaynak kıtlığı içinde insanların gelirleri birdenbire düştü. Türkiye savaşa katılmış olsaydı bu karar genç Türkiye Cumhuriyeti'nin felaketi olabilirdi. Bunu en iyi bilen isimlerden biri şüphesiz ki Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'ydü. İnönü'nün denge politikası başarıya ulaştı ama Türkiye çok yıpranmıştı. 1923-1939 döneminde ulus devletin temel dokusunu oluşturmak için onca emekle inşa edilmiş toplumsal ve siyasal mutabakatlar bozuldu. Halk tepkisini 14 Mayıs 1950 seçimlerinde Demokrat Parti'yi iktidara getirerek ortaya koydu. Yani Menderes tarafından temsil edilen büyük toprak sahipleriyle Bayar tarafından temsil edilen ticaret burjuvazisinin ABD yanlısı koalisyonu iktidara geldi. Sonrasında muhalefete düşen İnönü, Adnan Menderes ve Celal Bayar'ın savaş yıllarının buhran zamanlarını bir daha ele geçmez bir fırsat saydığını söyleyecekti. Şimdi siz o dönem bir dünya savaşı yaşandığını, Nazi Almanyası'nın Türkiye için büyük bir tehdit arz ettiğini, tedbir amacıyla 1 milyondan fazla insanın silah altına alındığını ve savaş ortamında savaş ekonomisi sürdürmek zorunda olduğunu söylemeden CHP halkı ekmeğe muhtaç etti derseniz anlattığınız şey bilimsel tarih anlayışından yoksun bir propagandanın ürünü demektir. Ekmeği karne ile almak ve gıda kuyruklarına girmek. Bir bölümün daha sonuna gelirken o dönem yaşayan insanların yerine koyalım şimdi kendimizi. O gün bu şartları yaşayan insanlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendilerini muhtaç ettiğini düşünmüş olabilirler. Fakat bu meselenin sadece görünen yüzü. Çünkü Milli Korunma Kanunu'nu sonrasında iktidara gelen Demokrat Parti'de kullandı. Üstelik o dönem bir dünya savaşı yaşanmıyordu. Şimdi bir de İsmet İnönü açısından bakalım meseleye. Türkiye amacına ulaştı.
Sonuna kadar her türlü stratejiyi uygulayarak savaşın dışında kaldı ve insanlarını bir felaketten kurtardı. Aslında İnönü'nün bir cümlesi her şeyi açıklıyordu. Savaş dönemi için kendisini eleştiren insanlara şu yanıtı vermişti: Ben sizi aç bıraktım ama babasız bırakmadım.